Arkadaşlar şimdi babamın telefonunda çekiyorum. Şimdi buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi başladı. Sesi kısalım. Ben bunu oynayacağım. Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ee, şimdi size çok iyi bir karakterim var. Onu göstereceğim. Tabii sahte olduğu için eski tabletimde sahtesi yoktu. Aa, ben satayımmışım. Bunu yapayım mı yoksa bunu mu yapayım? Ben şimdilik bunu bu olacağım. Satayım olacağım yani. New diyeceğiz ve aa, direkt basacağız, gidecek bu iş. Oo arkadaşlar bu biraz daha sahte. O yüzden oy, bu çok fazla sahte. Vallahi arkadaşlar çok fazla sahte. Şuna bak, sanki robotik oynuyorsun. Dur bir arkadaşlar. Silah diyecektim, silah yokmuş arkadaşlar. Şuna bak ya. Çok küçük bu ekranda. Aa, direkt köyün yanında doğduk arkadaşlar. Aha, domuzun kafasına bak. Arkadaşlar kaç sürümünde oynuyorsak artık yok artık derim. Ay ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Heh. Arkadaşlar domuza gördünüz mü ya? Aa, acaba köylüler nasıl? Ben normal bir şekildeyim. Ben köylüleri merak ediyorum ya. Ha, şu domuzlara bak. Ha. Köylüler? Ha, köylüler normalmiş. Kapılara bak. O demirci bulduk. Aa, kelle havalısın. <laughs> Hı? Acaba bunda işte. Oo, kardeş burada ne oluyor lan? Hepsinden daha iyi bir Minecraft oynuyorum şu anda. Çok iyi. Evet arkadaşlar ben hiç burada böyle bir şey beklemezdim. Yani demir golem yok burada galiba. Demir golem yok musun demir? <laughs> Evet arkadaşlar burada demir golem yok herhalde bu oyunda. Var da koymamışlar köylere. Evet, çıkalım. Sandık yok burada. Böyle devam edelim. Lan ne alaka? Lan, lan bu ne? Bu ne lan? Lan burayı temizleyin. Bu ne abi? Bu büyüse ne olur sizce arkadaş? Tabii ki de ne olacağını siz de bilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi buradaki Aa, demirciye zıplayamadım arkadaşlar. Ama iyi şeyler çıktı yine de.
Ya hakikaten arkadaşlar. Aa iyi. Böyle dursun bir yerde. Şimdi arkadaşlar biz bir elmas zırh mı? Ha bak bu da bu bayağı bir uğraştı. Evet arkadaşlar. Bayağı bir iyi oldu. <laughs> Zengin olduk belki. Na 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 şöyle. Evet arkadaşlar, koymaya devam. Artık demirci bizim evimiz. Hala bizim evimiz. Çekil. Çekil. Demirciyi bulamıyorum. Ha, demirci. Evet arkadaşlar. Demirciyi hiç bulamadım. Ha, anne demirci, demirci, demir. Sizi bak. Sizi ben şimdi size yapacağımı sorarım. Siz burada ne işiniz var? Yürü git evimde. Burası senin evi ise artık benim evim arkadaşlar burası. İyi bir şey yok. Kapı koysam mı ya, çok iyi olacak. Lan. <gasps> Elmas bloğu bak, çok eski bir sürüm bak bu. En eski sürümü bu galiba. Galiba. Bu çok eski bir sürüm galiba. Çünkü bu kadar da. Acaba bunda kaç? Kaça basabiliyor? Buna çok merak ettim acaba kaç kaç basar? Acaba dört beş var mıdır bu sürümde? Hani bas, büyü masasında bir bakacağım. Büyü masası. Daha önce burada görmüştüm. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Hı. Ne şey İngilizce bu ne ya? Herhalde büyü masası yok. Bulamadım. Evet arkadaşlar. Bulamadım ya. Bulabilsem çok iyi olacak. Hadi hadi sen de. Ya bak bunlar var. Bunlar var. Acaba ejderhanın tipini mi? Şimdi ben buraya bir tane portal açacağım. Ama açamam.